Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Galatasaray'ın gündeminde olan İngiliz futbolcu Tanganga'yı bugün sizin için mercek altına aldım. Nasıl bir futbolcudur? Bunları sizin için istatistiklerle ekrana getirdim ve grafiklerle bu futbolcuyu sizler için mercek altına aldım. Yani sadece izlediğim bir iki videoyla değil, maçlarını izledim, videolarını da izledim ve aynı zamanda önemli olan şey şu ki istatistiklerine baktım arkadaşlar. Bunları da ekrana getireceğim. Birlikte yorumlayacağız. Sizler diyeceksiniz ki evet bu futbolcu Galatasaray'ın seviyesinde veya değil. Bu kanıya video sonunda varacaksınız. Ama videoyu ilerletmeden izlerseniz sevinirim. Çünkü önemli grafiklerimiz var. İzlerken de beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. İngiliz futbolcu Tanganga aslında Kongo asıllı bir futbolcu ama İngiltere milli takımını seçen bir futbolcu. 4 yıllık daha kontratı var. 22 yaşında. Piyasa değeri şu anda 8 milyon euro civarında futbolcunun. Tottenham altyapısından çıkan bir futbolcu. Futbolcuyu Tottenham şimdilik göndermeyi planlamıyor ama kendini geliştirebileceği bir takıma da aslında göndermek istemiyor değil. Futbolcuyu satmak istemiyor. Belki kiralık gönderip futbolcunun gelişimine katkı vermek ister. Çünkü İngilizler bu futbolcudan çok şey bekliyor. Özellikle Tottenham taraftarı futbolcudan çok şey bekliyor. Geçen sezon 13 maçta forma giydi ve sakatlık problemi de olan bir isim. Geçen sezon sakatlıklardan dolayı sadece 13 maçta forma giyen bir isim. Toplamda 83 maçta stoper oynayan bir isim. 11 maçta sağ bek oynamış ve sol bekte 3 maçta oynamış bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani savunma hattında istediğin bölgede oynatabilirsin. Marka olmazsa marka onun yerine oynatırsın. Sol bek oynatırsın, sağ bek oynatırsın. Tabii aldığın verim önemli bu bölgede. Daha çok sağ bek ve sağ stoperde verim alırsın. Toplamda 102 maça çıkmış. 6 gol, 3 asistlik bir performansı var. Bunlar futbolcunun böyle geçmişteki ufak tefek istatistikleri. Şimdi geçelim asıl istatistiklerine. Ekranda gördüğünüz ısı haritası. Futbolcunun geçen sezon oynadığı maçlardaki ısı haritası. Şimdi futbolcu hem sağ bek hem de sağ stoper oynamış ve sağ kanadı bu kırmızı olarak gördüğünüz bölgeden bahsediyorum. Çok aktif bir şekilde kullanmış. Yani bir futbol sahası düşünün ki ortadan uzunlamasına bir çizgi çizin ve futbolcu o çizginin sağ tarafını çok aktif kullanıyor. Gerek ofansif olarak gerek defansif olarak gerekse de set oyununda veya savunma yaparken etkili bir isimden bahsediyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz grafikte ise karşı pres. Şimdi sevgili arkadaşlar bu grafikleri tabi hazırlarken şunu da aktarmak istiyorum. Futbolcu 13 maçta forma giydi geçen sezon. Yani 13 maça göre bu analizler. Yani yanlış anlamayın, futbolcu tabii ki Tam not vermek için veya tam bir analiz yapmak için en az bir 25-30 maç oynaması gerekiyor ama sakatlıktan dolayı 13 maç oynayan bir futbolcu. Yine de ben sizin için bu futbolcuyu araştırdım. Ekrandaki grafikte futbolcunun karşı tarafa yaptığı pres, yani karşı mücadeleye karşı yapılan bir presten bahsediyoruz. Lig sıralamasında 3. olmuş bir isim. Bakın bu çok önemli. Bir lig düşünün, Premier Lig. Bu futbolcu rakip takıma pres konusunda 3. olmuş. Bu önemli bir istatistik. 4.88 ortalamayla şu anda ligin, geçen sezon daha doğrusu ligin 3.sü olmuş. Şimdi ekranda gördüğünüz grafik benim için en önemli grafiklerden bir tanesi. Futbolcunun defansif yönünü konuşacağız. Defansif olarak iyi bir isim. Bileklerine hakim, oyun kurabilen bir isim, fizikli bir isim. Futbolcu defansif yönü çok güçlü olan bir isim. Ama istatistiklere baktığımız zaman defansif olarak ikili mücadele kazanma oranı %59. Bakın %59. Tabii 13 maça göre değerlendiriyoruz bunu. Düşük bir oran bana göre. Yani Luyindama'nın ikili mücadele kazanma oranı %85-90'larda. Baktım. Luyindama'nın da istatistiğine baktım. O ikili mücadeleyi kazanmak çok önemlidir. Fizik olarak ayakta kalman lazım. Tabii Premier Lig'le Süper Lig arasındaki farkı biliyoruz. Yani Luyindama'yı Süper Lig'e kıyaslıyoruz. %90 oranında ikili mücadele kazanmış ki bunu St. Johnstone maçında gördük. Vurduğunu deviren bir Luyindama var. Mücadeleyi kazanan bir Luyindama var. Ama bu futbolcu %59'da kalmış. Yine grafikte gördüğünüz defansif birebirler. Bunlar rakip futbolcunun sizi geçmeye çalışırken, çalım atmaya çalışırken ki oranlardır. %90 oranında başarılı olmuş. Yani %90 oranında birebir de kendisiyle birebir kalan rakip forvet veya rakip futbolcu konusunda bu topu, bu başarıyı elde etmiş %90 oranında. Bu çok önemli bir başarı bana göre. Yani futbolcu birebir de etkili ama ikili mücadelelerde fizik olarak demek ki üstüne koyması gerekiyor. Şimdi ekranda gördüğünüz grafikte ise futbolcunun hava topu hakimiyetini ele aldım. Ve bununla ilgili bir grafiğim var. Hemen ekranda da görüyorsunuz şu anda. Ekrandaki o siyah kareler arkadaşlar mağlubiyeti gösteren, beyaz yuvarlaklar olan ise galibiyeti gösteren, yani hangi bölgede hava topu mücadelesi daha çok kazanmış bunu gösteriyor. Şimdi hava topu mücadelesinde %90 oranında başarılı olmuş ama bu şu anlama gelmez. Hava topu mücadelesinde topa kafa vurduğun anlamına gelmez.
Bir hava topu mücadelesi var. Rakibin pozisyonunu penaltı yaptırmadan bozabiliyorsan bu da bir artıdır. Rakip futbolcu hava topuna kalkarken sen de eğer o topa kalkıp futbolcunun pozisyonunu bozuyorsan bu bir hava topu mücadelesidir ve başarıdır. Fakat kazanılan hava toplarında ise %40 oranında başarı elde etmiş. Bakın %40 oranında başarı elde etmiş. Bu çok düşük bir oran. Yani sen 10 tane toptan sadece 4 tanesinde başarı elde etmişsin. Geri kalan 6 tane topa rakip vurmuş. Ya elbette ki 13 maçı baz aldığımız zaman çok böyle yeterli oranlar değil. Ama yani 10 toptan sen 6 tanesini kaçırıyorsan bu hava topu hakimiyetinde birazcık daha çalışması gereken bir durum. Şimdi biz Marcao'nun yanına nasıl bir isim arıyoruz? Oyun kurabilen, ayakları temiz, bileklerine hakim bir isim arıyoruz. Tanganga aradığımız isimlerden bir tanesi bu konuda. Ekrandaki grafikte şunu görüyorsunuz. Oyun kurarken elde ettiği başarı oranı. Yani Marcao'nun Luyindama'ya göre oyun kurma başarı oranı daha yüksek. Şimdi Tanganga'nın 13 maçta, yani Premier Lig'de oynadığı 13 maçta oyunu kurma başarı oranı %85.86. Ekranda görüyorsunuz. Güzel bir oran. Yani futbolcunun artıları kadar eksileri de var. Evet, oyun kurabiliyor, ayakları temiz, derin top atıyor, uzun topları çok etkili kullanıyor. Defans arkası top atabilen bir isim. Tamam, oyunda kurabiliyor. Okey, ama hava topu mücadelesi eksik. İkili mücadele eksik. Bunları geliştirmesi gerekiyor. Yani Süper Lig'de eğer oynayacaksanız bir kere fizik olarak üstüne koymanız gerekiyor. Şimdi bu grafikte ise biraz daha böyle somut veriler var. Belki kafanızda daha görsel olarak şekillenecek. Futbolcunun hangi metrede attığı pas oranını gösteriyor. Yani 0-20 metrede %36 oranında başarı elde etmiş. 20-30 metre arasında %71, 30-40 metrede %88, 40 metre ve üstü %80. Yani futbolcu şunu demeye çalışıyor istatistikleriyle. Uzun topları daha iyi kullanıyor. Bu neden biliyor musunuz? Çünkü futbolcu, yani Tanganga daha çok dikine oynamayı seven, derin top atmaya çalışan, defans arkası top atmaya çalışan ve oyunun yönünü değiştirmeye çalışan bir isim. Bunlarla hep sürekli böyle uzun top 40 metre, 30 metre toplarla deneyen bir isim. Yani çok fazla yana sağa sola geriye pas yapmadığı için buradaki pas sayısı zaten belli arkadaşlar. Tanganga, son olarak şunu söyleyeyim. Evet, beğendiğim bir isim. Artılarıyla eksileriyle çok şey var. Ama artıları biraz daha ağır basıyor.
Süper Lig'e gelirse bence Marcao ile beraber iyi ikili olacaklardır. Biraz daha üstüne koyacaktır. Gelişimini burada sağlayacaktır ama biz kiralık oyuncu istemiyoruz. Biz tapulu isim istiyoruz. Fatih Terim de zaten tapusuyla istiyor stoper. Kim Min-jae var konuşulan. Koyete var. Diakate var. Birçok isim var o bölgede. Kaan Ayhan konuşuluyor ama Fatih Terim yabancı bir isim istiyor. Belki Kaan olursa bile son günlerde olabilir. Bence bu bölgeye cuk diye oturacak isimlerden bir tanesi varsa o da Tanganga'dır bence ama sakatlık problemi yaşamadığı sürece. Bir de Kim Min-jae var o bölgede cuk diye oturacak isimlerden bir tanesi. Bakalım önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. En azından ben sizlere futbolcunun analizini yaptım. Grafiklerle, istatistiklerle beraber futbolcuyu tanımış oldunuz. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bu tarz grafikleri her yerde göremezsiniz. Ben sizler için hazırladım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çıkmadan videomuzu beğenirseniz ve abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın.